Makale oyun uygulama, çok sağ ol. Be- bekledim. beş saniye durdum. beş saniye durdum. Geri sar. Geç burada geri de saramıyorsun. <laughs> beş saniye durdum. Ne olduğuna baktım. Hatta okudum birkaç yazı. Para gelmesi için mi? Ee, bak tatmin olmadıysan şey yaparım, tıklarım. Yok ya o beş saniye değildi o dersen tıklarım. iki yüz kişi başına bir T L. Enter as on. Şunu bir kapatalım. Daha ilk saniye inanılmaz ya. Böyle bir şey olamaz. Sağ ol kral. Ne demek, rica ederim. Bu oyun bitince bir daha tıklarım. Lan biri geldi. Aa geldi. Bay bay. Ben bir daha ben burada değilim. Ben ben burada değilim. Bana geliyor. Eyvallah. İlk biz mi gittik turuncularla birlikte? O zaman morlunun ölmesi lazım. Morluyu patlatalım hadi. Önce morlu gidecek. Adam morluyu patlatmaya mı gitti? Vallahi bize geliyor. Panik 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 panik. Gel. Ellerime gel. Dostum. Bizim şu anda neyimiz var? Demir kılıcımız var ama bu bizim hiçbir şeyimize yetmez. üç takım kalmışız. Bir dakika bir dakika benim beynim durdu. Ne yapacağız? Önce Diamond'ı alamadık ki. Diamond alsaydık keşke. Aldın mı sen? Kaç seviye yaptın? Sen nasıl bir kralsın ama yahu. Bu adam çok büyük bir adam. bir, iki, üç. Sağlam adam. Sağlam bir adamla oynuyorum. Mutluyum. Şeyler ne kadar acaba? Dur bakayım. Dur dur beni tek bırakma. elli sekiz diamond mı? Yuh. Dur önce şunu bir alalım lan. Önce bunu bir alalım. Şöyle bir olsun. Heh. Ölürsek de daha bir daha doğamayız zaten.
Yes. Mm. <gasps> Korktum. yüz üç ne ya? yüz üç ne? yüz üç. yüz üç. Yes, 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 yes. Gitme. Gitme. Aa, hayır. Hızlı, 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 hızlı. İkimiz olursak korkarlar. Hayır, savaş var. Bu adam neyine güvendi? Bu adam neyine güvendi? Bu adam neyine güvendi? Ben demirimi yaparım. Öf. Üzgünüm. Korkuyorum. altı altı on iki. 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 Korkuyorum. Şurayı şöyle yapalım da beni...
Kazandık. Woohoo! Oh yeah. Kazma aldın değil mi? Kazma almadım deme. Yeah, demir. Aa! Adamımız düştü. Adamımız düştü. Yardım edin. Kimse yok mu? Aa! Hop. Geliyor. Geldi. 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 Bak, bak. Aa! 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 Hala hayattayız. Güçlüyüz.
Mavili Egin'i alsın. Mavili Egin'i alsın, biz de öldürelim. Mavili Egin'i alsın. Tamam. Aa! Aha! Atam ne demiş? Benim bütün ümidim Leucadino iki bin on birdedir. Hadi. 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 Hadi.